otuz dördüncüsünü gerçekleştiren ve artık global anlamda uluslararası arenada bir marka haline gelmiş olan böylesi bir fuarı başlatıp, başlattıktan öteye yaşatıp ve bu noktaya getirmiş olmasından dolayı PAGEV'e çok teşekkür ediyorum. Bir fuar markası olmak hiç kolay değil. Türkiye'de plastik sektörü her geçen gün önemini, gücünü, değerini artırarak güçlü bir ekosistem olma yolunda emin adımlarla gidiyor. Gerek iç pazarda ama en az onun kadar da önemlisi ihracat pazarında hayatın birçok alanına, yaşamın birçok noktasına dokunarak gelişen bir sektörümüz ve gurur verici bir yönde de geliştiğini görüyoruz. Bugünkü fuarda da gördüğümüz tüm katılımcılar, katılımcılardaki heyecan ve uluslararası arenadan buraya gelen, katılan farklı ülkelerin temsilcileri İstanbul'umuzun bir fuar merkezi olduğu kadar bu fuarın da plastik sektörünün dünyada artık adı ve sözü geçen bir fuar haline geldiğini gösteriyor. Ben önümüzdeki yılların da PAGEV açısından, plastik sektörümüz açısından yeni teknolojilerle, yeni fikirlerle geliştirerek çok önemli heyecanlara ve fırsatlara açık olacağı inancındayım. Tabii bir taraftan da hayatımıza giren sürdürülebilirlik ve yeşil dönüşüm gerçeği var. Ben bu fuarda ona dönük de katılımcıların, fikirlerin, düşüncelerin olduğunu görmekten çok mutlu oldum. Özellikle önümüzdeki yıl Türkiye COP otuz bire ev sahipliği yapacak. Ee, bu ev sahipliği arifesinde de sektörlerimizin bu konudaki geliştireceği her türlü yeni oluşum, yeni fikir bizleri uluslararası arenada yeşil dönüşüme dönük vereceğimiz destekler anlamında bir marka haline getirecek. Ben tekrar emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.